Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası faktöriyel konusu set 80 birinci soru. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan A doğal sayısı için diyor A çarpı 1, 2, 3 vesaire n'e kadar bir çarpım şeklinde tanımlanmış. Örneğin diyor 3 yani içine yazılan sayı bakın çarpı 4 kenarlı olduğu için 4 faktöriyel gibi düşünmüşüz. Eşittir 72. Dolayısıyla bu işlemin sonucu, şimdi bu işlemin sonucu içine yazılan sayı 6 çarpı kaç tane kenar var? 5. Bunun faktörü yani 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde arayacağız. Şimdi burada da normalde şurayı yazarsak bakın 5 çarpı şurası 6 faktöriyel şöyle. Şurası nedir? 15 çarpı 4 faktöriyel. Şurası 120 çarpı 3 faktöriyel. Şurası 3 çarpı 6 faktöriyel. Burası da 8 çarpı 4 faktöriyel şeklinde. Şimdi şurası 5 faktöriyel arkadaşlar 120'dir. Yani 6 çarpı 120 ifadesini arıyor olabiliriz. Burada en yakın şunu görebiliyoruz. Bakın C şıkkında 3 faktöriyel zaten 3 çarpı 2 yani 6 demek. 6 çarpı 120. Bakın şu şık bizim için en uygun ve doğru cevap C şıkkı. İkinci soru en doğal sayı olmak üzere diyor. 3 üzeri n eksi n eşittir n artı 1 faktöriyel eşitliğini sağlayan en doğal sayılarını alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar doğal sayılar sıfırdan başladığına göre değer verebiliriz. Mesela n eşittir sıfırdan başlasak 3 üzeri 0 eksi 0 eşittir. Şöyle 0 artı 1 faktöriyel diyor. 3 üzeri 0 1'dir arkadaşlar. 1 eksi 0 zaten 1. 1 eşittir 0 artı 1 1 olduğuna göre 1 faktöriyel de yine 1'e eşit. Yani n eşittir 0 değeri sağlar. Gelelim n eşittir 1 değerine. 3 üzeri 1 eksi 1 eşittir. Şöyle 1 artı 1 faktöriyel. 3 üzeri 1 3. 3 eksi 1 2. 2 eşittir 1 artı 1 yani 2 faktöriyel. O da zaten 2. Bu da sağladı arkadaşlar. N eşittir 2 için bakıyoruz. 3 üzeri 2 eksi 2 eşittir 2 artı 1'in faktöriyeli diyor. 3 üzeri 2 9. 9 eksi 2 nedir? 7. 7 eşittir 2 artı 1 3. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 6. Bu buna eşit değil arkadaşlar. Dolayısıyla n eşittir 2 ifadeyi sağlamayacak. Şöyle. N eşittir 3'e bakalım. 3 üzeri 3 eksi 3 eşittir 3 artı 1'in faktöriyeli. 3 üzeri 3 27. 27 eksi 3 24. Şurası da 3 artı 1 4 faktöriyel. 4 faktöriyelde 4 çarpı 3 çarpı 2 1 demek. 12 çarpı 2'den 24. Evet 24 eşittir 24. Bu da sağladı arkadaşlar. N eşittir 4 için bakalım.
4. 3 üzeri 4 eksi 4 eşittir 4 artı 1'in faktöriyeli. 3 üzeri 4 81. 81 eksi 4'ten de 77. O da eşittir 4 artı 1 5 faktöriyel. O da 120. Dolayısıyla bu iş eşitlikte arkadaşlar sağlanmıyor. N eşittir 5 için bakarsak 3 üzeri 5 eksi 5 eşittir 5 artı 1'in faktöriyeli. Şimdi 6 faktöriyel 120 çarpı 6, yani sonu sıfırlı bir şey olacak. Şurada da arkadaşlar 3 üzeri 5, 81 ile bir 3'ü daha çarpsak üçlü bir şey. 5'i çıkarttığımız zaman yani en sonunda şurası 0 gelmeyecek. Şuradan sonrası zaten 5 ve 5'ten sonrası arkadaşlar hep sonu 0 olacağı için bu ifade sağlanmayacak. En son şurada kaldık. Sağlananlar 0 vardı, 1 vardı ve 3 vardı arkadaşlar. Bu en doğal sayılarını alabileceği değerlerin toplamını soruyordu bize. Dolayısıyla 1 artı 3'ten 4 diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı olacak. Üçüncü soru, iki turdan oluşan bir bilgi yarışması internet üzerinden online şekilde iki grup arasında yapılmıştır. Gruplardaki kişi sayıları ve aldıkları puanlar aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Kişi sayısı ve kişi başına alınan puanlar 1 ve 2. turlarda. Birinci tur ve ikinci turlarda alınan puanlar yarışmanın sonunda toplanmıştır ve birinci grubun puanı ikinci grubun puanının 18 katı olduğu görülmüştür diyor. Buna göre n kaçtır? Şimdi öncelikle arkadaşlar birinci grubun 1 ve 2. turda toplam topladığı puanı bulalım. Şimdi birinci grup birinci turda bakın kişi sayısı n artı 2 faktöriyeldi çarpı kişi başı alınan puan da n artı 3'tü. Artı ikinci turda da kişi sayısı n artı 1 faktöriyeldi. Kişi başı alınan puan da n artı 2 idi. Yani bu ifade birinci grubun iki turda da toplam puanı. Şimdi burayı düzenlersek arkadaşlar bakın şurası n artı 3 faktöriyele denk geliyor. Şurayı da düzenlediğimiz zaman burası da n artı 2 faktöriyele denk geliyor. Evet. Şimdi gelelim ikinci gruba. İkinci grupta da yine aynı şeyi yaparsak kişi sayısı n faktöriyel çarpı n artı 1 kişi başı alınan puan artı diye ikinci turda da n eksi 1 faktöriyel çarpı n kişi başı alınan puan. Şimdi yine şurayı düzenlersek arkadaşlar şurası da n artı 1 faktöriyel, şurası da bakın n faktöriyele denk geliyor. Şimdi bize söylediği şey şu: birinci grubun puanı ikinci grubun puanının 18 katı. Yani birinci grubun puanı şuydu. N artı 3 faktöriyel artı n artı 2 faktöriyeldi. Eşittir 18 çarpı şu ikinci grubun puanının 18 katıymış. Yani burası şöyle n artı 1 faktöriyel artı n faktöriyel. Şimdi şurayı ilk soldaki kısmı arkadaşlar n artı 2 faktöriyel parantezine alsak en küçüğüne şöyle.
Burada bir ne kaldı? N artı 3 kaldı. Şurada da artı 1 kaldı. Bir tanesini aldığımız için. Şimdi şurayı da arkadaşlar yine n faktöriyel parantezine alsak. Burada bir n artı 1 kaldı. Burada da bir 1 kaldı. Şimdi şurası n artı 4 oldu. Burası da n artı 2. Şimdi şurada n artı 2 faktöriyel ile şuradaki n faktöriyeli sadeleştirmek için bu n artı 2'yi n faktöriyele kadar açsak. Yani n artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n faktöriyel. Sonra bunun yanında bir kere n artı 4 vardı. Şurada da 18 çarpı n faktöriyel çarpı n artı 2 vardı. Şimdi bakın buradaki n artı 2 ile şuradaki n artı 2 sadeleşti. N faktöriyel ile bu sadeleşti. Yani burada n artı 1 çarpı n artı 4 eşittir 18 kaldı. N2 değerini verirsek 3 çarpı 6'dan 18. Dolayısıyla n'imiz 2, cevabımız B şıkkı olur.